Kalıcı makyaj geliştirildi. Yeni yöntem kimyasal boyalar değil, organik bitkisel boyalar kullanılıyor.
Makyaj hilesi ama dolgu gibi duruyor.
Nasıl oldu? Çok beğendim.
Çok beğendi. Kalıcı organik makyaj yaptırdı, aynaya bir daha baktı. Bitki köklerinden elde edilen organik boyalarla yapıldı. Bu makyaj tam 6 yıl silinmiyor.
Çok daha acısız, çok daha başarılı, bir kerede bitiyor.
Şu an organik boyalarla dudağın alt kısmı renklendiriliyor. İşlem 1 saat sürüyor ama rengin kalıcılığı 6 yıl.
Makyaj yapmak artık çileye dönüşmüştü.
Çalışan kadınlar için makyaj yapmak bir derde dönüşebiliyor. Bazen iyi, bazen kötü olabiliyor makyaj. Kalıcı makyaj yöntemi ise vardı. Ancak kimyasal boyalarla yapay bir görünüm oluşabiliyordu. Şimdi hem organik boyalar hem de doğal görünüm için mikropigment, yani çok ince boyayan yöntem geliştirildi.
Tek uygulamada bitiyor. Yani ikinci rötuşa çağrılmıyor. Eyeliner, kaş, allık. Kaşa hair design dediğimiz, yani kıl sistemiyle yaptığımız bir uygulamamız var. Eskisi gibi çok yapay durmuyor. Daha natürel duruyor.
Önce seyrek kaşlara organik makyaj yapıldı.
Yüzün şekline göre kaş dizayn edeceğiz.
Burada ne oluyor şu anda?
Şimdi cihaza boya veriyoruz.
Kıl tekniğiyle boyandı kaşlar. Sıra dudaklara hem renk hem de dolgunluk veren işleme geldi.
Dolgu maddesi asla değil, sadece renk. Makyaj hilesi ama dolgu gibi duruyor.
Göz kalemi allık içinde organik makyaj yapılabiliyor.
Çok beğendim. Artık makyaj yapma derdi yok.